Buyur patron.
Sen suçlusun.
Benim suçum ne ya?
Suçlusun. İzle gör.
Ya onlar bir hataydı. Ba- başkanım, onlar bir hataydı. Sakın böyle şey... Aa, olmaz ama bunlar bir hata yani. Ben yapmadım ki bunları ya. Yanlışlıkla oldu onlar.
Senin cezanı kestim.
Yapma patron.
Seni Türkiye medya dünyasına gönderiyorum.
Ne? Türkiye'ye. Medya dünyasına. Yapma başkanım, ne olur yalvarırım ben. Başkanım çoluğum çocuğum var başkanım, yapma Allah aşkına, gözünü seveyim başkanım, yapma ne olur.